Merhaba gençler, hisse analizlerimizde yine karşınızdayım. Şimdi baktığımız zaman şu siyah çizgilerle gösterdiğim alanda bir kanal olduğunu görüyoruz. Günlükte bakıyorum şu an. Bu kanalda tepe noktaya varış gerçekleşmiş. Şimdi aşağı doğru bir yönde ilerliyor. Fibonacci halkalarında baktığımız zaman mavi halkada olduğunu görüyoruz ve buraya kırmızı halkadan yükselişle gelip kısa bir süre içerisinde trendinin değiştiğini görüyoruz. Şurada düşen bir trend söz konusu. 20 Ekim'e kadar bunun gitmesi bu şekilde doğal. Halka değişimlerinden kısa bir süre sonra genelde bakın hep kısa bir süre sonra trend değişimi tekrar gerçekleşiyor genelde. Şu son iki kırmızı halka aslında genelde düşüş getirir ama burada oraya girerken bir düşüş olduğu için burada bir yükseliş gelme olasılığı var. Yani 20 Ekim'den sonra yukarı doğru tekrar hareketine başlayabilir. Düşen market yapısını kırabilir. Diyelim ki kıramadı. Şurada Fibonacci trend temelli baktığımız zaman 0.618 ve 0.5 aralığındaki kırmızı kutumuz yani 6045 ile 5450 aralığı bizim kuvvetli desteğimiz olarak görev görecektir. Belki tekrar buranın içerisinde kalıp, daha doğrusu şuradaki kırmızı çizgilerle gösterdiğim düşen kanalın içerisinde kalıp şurada ilerleyebilir, yatay bir pozisyon olabilir ve asıl hareketin 20 Aralık çarşambadan sonra gelmesi de beklenebilir. Trend temelli baktığımız zaman Fibonacci'de birinci hedef 9342.5 ve altın oran hedefi de 11.086 olarak görünmekte. Ama dediğim gibi şurada en kuvvetli destek bölgesi burası. Tabii bunu bir de diğer açıdan bakalım. Trend temelli Fibonacci ile baktığımız zaman kırmızı kutumuz burada. Onu da şöyle yapalım. Son yükselişe ait Fibonacci destek seviyelerini görmek istiyorsak şu hareketi yapıyorum. Burada da oluşan bu mor kutumuzu görebiliyoruz ki şurada gördüğünüz üzere burada bir arz talep bölgesi oluşmuş durumda. Yani buraya gelmesi de çok mümkün görünüyor. 5362 ve 4787 aralığı ki baktığımız zaman arka tarafa da, yani bu tarafa tarihsel olarak burada da bir konsolidasyon yaşamış daha önce. Burası kuvvetli bir destek olarak önümüze çıkıyor. Hedeflerini de gösterdik.
Şimdi haftalıkta bir de pivot noktalarını görelim. Evet, haftalıkta da baktığımızda R1 mor kutunun hemen üstüne geliyor. 0.5 seviyesi, yani 5362 R1 destek görevi görecektir şu an. Öte yandan daha altın oran hedefine gelmediğini görüyoruz. Trend temelli altın oran hedefini vermiştik. Şu şekilde baktığımızda da altın oran hedefi 8385.4 görünüyor. Şurada bir enteresan durum var. Haftalıkta baktığımızda RSI'da gördüğünüz üzere şurada bir tepede düşüş, şuradaki tepede bir yükseliş. Bu negatif bir uyumsuzluk. Yani düşüşün geleceği burada çok net belliymiş birkaç hafta öncesinden görüyorsunuz. Gelelim EGEEN'e. Buna daha önce bakmıştık diye hatırlıyorum ama yine de bir kontrol edelim. Değişik bir durum var mı? Evet, Fibonacci kanalında baktığımız zaman altın oran hedefine vardığını görüyoruz şurada. Kanalın dibine daha gelmemiş, tekrar gelmek istiyor gibi görünüyor. Kanal katlama hedefini şu mor çizgi olarak göstermişiz. Eğer ki bu kanalın dışına çıkarsa, ancak altın orandan da dönmüş. Öte yandan R1 direnci 7980. Buranın üstünde pek duramadığını görüyoruz. Altına tekrar sarkmış. Şu an baktığımız zaman düşen market yapısı hakim gibi duruyor. 7350.8 altı kapanışlarda düşen market yapısının devam edeceğini söyleyebiliriz ve bu mor kutuya tekrar dönüş yapmak bile isteyebilir. Zaten 7350.8 altı kapanışlar bu kanalın dışında çıkmak demek oluyor. Bir alt kanala inmek demek oluyor. Dikkatli takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yine bununla birlikte altın oran hedefi 9599.3 görünüyor. Birinci hedefi 8366.9. RSI'da günlükte bir kontrol ediyorum. Evet, burada bir değişiklik yok. Ki daha önce de söylediğim gibi mavi halkadan geçerken trend değişimleri çok doğaldır. Genellikle de bu kırmızı alan halka değişimi olurken düşüş getirir. Yani 22 Kasım Çarşamba gününe kadar 1-2 günde oynayabilir, öncesi ya da sonrası şeklinde düşüş gelmesi mümkün olabilir. Ama dediğim gibi 7350.8 altı kapanışlar geldiğinde bu durum geçerli hale gelecektir. Dikkatli takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Gelelim Pamel'a. Hala ben bu kağıda Pamel diyorum ama tabii ki aslında Pamel. Pamel Yenilenebilir Elektrik Üretim Anonim Şirketi. Ben buna 22 Eylül diye kendime not düşmüşüm. 22 Eylül'den sonra yükseliş beklemişim. Gördüğüm üzere.
Evet, nitekim de 22 Ekim sonrası kafasını yukarı doğru kaldırmış durumda. Şurada baktığımız zaman hacimden kaynaklı bir destek seviyesi olduğunu da görüyoruz buraların. Şu an oranın üstünde. Bir üstünde fiyat kaynaklı bir direncimiz varmış. 168.1. Şu an onun da üzerinde kapanış gelmiş durumda. Tabii bizim için asıl önemli olan 199.9 üzeri kapanışların olması ki Pamel'de altın oranı hedefi de 592.7 civarında. Şu an buralar dip seviyeler olarak kabul edebileceğimiz seviyeler olarak görünüyor. Bu kağıdı dikkatli takip etmekte fayda var. Piyasa kendini tamamen bozmadığı sürece, yani endeks kendisini bozmadığı sürece muhtemelen ilerleyecektir. Çünkü gerçekten burası bir konsolidasyon bölgesi olmuş durumda. Ve sonrasında şuradaki kırmızı kutu muhtemelen direnç gösterecektir. Burası önemli bir bölge. Bu kağıtta hatta şöyle uzatırsam bakın burada da daha önce direnç olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Bir diğer kağıdımız Fener'e gelelim. Bunu da kısa bir süre önce yorumlamıştık. Gördüğünüz üzere çizim aynı çizim. Buradaki kanalın altındaki siyah çizgiye temas edebileceğini söylemiştim. Oradan da geri dönüş aldığını görüyoruz. Şurada 4 saatliği indirelim. Buradaki üçgenimizin tutmadığını da görüyoruz. Zaten belirgin bir kanal vardı. Bu da ne olur ne olmaz diyerek düşündüğümüz bir durumdu. Ama gördüğünüz üzere şu an siyah çizgilerden oluşan kanalının içinde hareket etmekte. Bu arada regresyon trendi kuvvetli bir trend diye daha önce söylemiştim. Hatta şöyle göstereyim, 0.95 görünüyor. 0.90 üstünde olduğu zaman regresyonun güçlü olduğunu söyleyebiliyoruz, biliyorsunuz ki onu kabul edebiliyoruz. Ve altında pek de kapanış gelmediğini, kısa sürede toparladığını, tekrar yukarı doğru döndüğünü görüyoruz. Şu an şuradaki tepemiz olan küçük tepe 95.60 üzerindeki kapanışların bu harekete getirmesinin çok doğal olduğunu düşünüyordum zaten. Çünkü market yapısı değişimidir bu. Market yapısı değişti. Ha buradan hep böyle gidecek diye bir şey yok yukarı doğru. Tekrar geri çekilebilir. Hatta tekrar buralara, tekrar kanala değebilir. Ama şu dip seviyesi bizim için önemli. 91.20 altında kapanışlar gelmediği sürece yön yukarı diyebiliriz. Ama öte yandan da burada bir kanal kırılımı olmuş olur buralara tekrar gelirse. Ama market yapısı bizim için her zaman öncelikli olan durumdur. Yani 91.26 kapanışlar gelmediği sürece problem yok diye düşünebiliriz. Şurada 102.7 seviyesine çok yaklaşmış durumda. Buna bağlı olarak şöyle bir bakalım. Buradaki Fibonacci seviyesi yakın mesafede nedir diye. Şu an 112.2'ye gitmek isteyecektir. Şöyle yaklaştırayım. Altın oran hedefi şuradaki hareketin 112.8. Öte yandan şöyle geçmiş bir tarihten baktığımız zaman 2022 Ekim ayından itibaren baktığımızda altın oranı hedefi olan 110.6'ya neredeyse varmış durumda. Yani şu düşüşün hedefi şurasıydı ve neredeyse gelmiş durumda. Yine dikkatli takip etmekte fayda var. Bence şu siyah çizgilerin altına düşerse eğer problem oluşabilir. Çünkü bu bir kanal kırılımı olur. Yeni bir kanal oluşmasına sebep olabilir aşağı yönlü. Bir de Kozal'a bakalım. Genelde Kozal'a, Koza ve İPK ile birlikte bakıyorum ama bunu ayrıca şu an incelemek istedim. Çünkü şurada gördüğünüz üzere kuvvetli bir direnç bölgesi içerisine girmiş durumda. Tabii bizim şu an Kozal'da takip etmemiz gereken şey market yapısı. Yani market yapısı kırılımı şu an önemli durumda. Çünkü çok yakın seviyelerde geziyor. 29.48 üzeri kapanışlara ihtiyacımız var. Böylece daha sağlıklı hareket edebilmeye başlayacaktır. 29.48 üzerinde kapanış geldiği takdirde geri düşmek isteyebilir. Ancak 27.36 altında kapanışlar gelmediği sürece problem yok diye düşünebiliriz bu durum karşısında. Aslında şuradaki kuvvetli direnç bölgesine saldırısını ben tavan olarak bekliyorum normalde. Şu an pazar günü 1 Ekim günündeyiz. Yani yarın pazartesi. Ben bunu muhtemelen yarın sabah yayınlayacağım. Yani pazartesi sabah yayınlayacağım. Pazartesi günü bir tavan gelse güzel olur diye düşünüyorum. Evet. Burada enteresan başka bir şey var mı diye şimdi bakıyorum. Yok. Kozal için de söyleyeceklerim bu kadar. Hedeflerinden bahsetmedik. Hedeflerinden de bahsedelim. Şöyle birazcık uzak bakım yapalım. Günlükte bir bakayım. Evet, burada bir ince ince bir kanal oluşumu mu var acaba diye düşünmüşüz. O yüzden böyle çizgi yapmışım iki tarafa da. Normalde şu hareketin hedefi neymiş onu görelim. En azından 42.72'yi görmesi gerektiğine burada inanabiliriz. Pivot noktalarına bakalım. Ona haftalıkta bakalım. Onlar daha kuvvetli oluyor. Buna bağlı olarak R1 nerede? Pivot nerede? Bir bakıyorum. Şu an Fibonacci ile karışıyor. Onu bir kaldırayım. Evet, 37.82'de de R1 direnci bizi karşılayacak.
Baktığınız zaman R1'i geçerse R2'yi bekleyeceğiz. R2'yi geçerse R3, sonra R4 şeklinde devam ediyor. Normalde çok yavaş bir kağıt, o yüzden millet kaçışıyor. Bunun farkındayım. Ama bu bende de var. Ben tutuyorum bunu. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil. Ben bunu genellikle bu seviyelerden zaten aldım ettim falan. Arada birazcık kar aldım, sonra tekrar aldım vesaire. Bu dönemi öyle geçirdim. Arada bir incelememin sebebi de budur. Çünkü kendisini yakından takip ediyorum. Hatta şöyle yapalım. Günlük ortalamalarını da bir inceleyelim. Evet, baktığım zaman günlükte şu yeşil çizgi 20 günlük ortalama. Şu an oraya temas edip geri çekildiğini görüyoruz biraz. Orayı da kırarsa güzel olacak. Şu an 50 ortalamanın, 50 günlük ortalamanın üzerinde kapattığını görüyoruz. Biliyorsunuz ki 20, 50, burada 144 EMA var arada, onu sıkıştırmışım. 200. Bunlar böyle sıralı bir şekilde alt alta geldiğinde ben burada yükseliş trendi gerçekten var diye düşünürüm. Evet arkadaşlar, bu videomuzda benden bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.